H yüksekliğinden kırk metre bölü saniyelik ilk hızla düşey aşağı atılan cisim atıldıktan üç saniye sonra yere çarpıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cisim yere çarpma hızının büyüklüğü kaçtır şeklinde sorulmuş. Cismin yere çarpma hızı üç saniye sonra arkadaşlar yer çekimi ivmesi kaç? on. on olduğu için her saniyede hızı onar oran artacak ve üç saniye sonra arkadaşlar otuz artınca yetmişe çıkmış olacak. Yani yetmişte yere çarpıyor. O halde ben bunu matematiksel anlamda yazalım. V son eşittir V sıfır artı hızlandığı için G çarpı T diyoruz. Son hızımız arkadaşlar ilk hızımız kırk artı on çarpı T, yani V son eşittir yetmiş metre bölü saniye şeklinde cevap E seçeneği olmalı diyeceğiz. Şekildeki düzenekte K noktasından V sıfır hızıyla düşey aşağı fırlatılan, doğru fırlatılan iki saniye sonra cisim L'den V bir büyüklüğündeki hızla geçiyor. L noktasından geçtikten üç saniye sonra da M'den V iki büyüklüğündeki hızla geçiyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre V bir bölü V iki oranı kaçtır? Arkadaşlar atıldıktan iki saniye sonra L'den geçiyormuş bakın. Yine e, L noktasından geçtikten üç saniye sonra da burada da üç saniye geçiyormuş. M'den geçiyormuş. V bir V iki arasındaki ilişki sorulmuş. Arkadaşlar her saniyede hızımız yer çekimisinden dolayı onun artmayacak mı? iki saniye geçtiği için yirmi artacak. yirmi artınca hızımız kırk metre bölü saniye olacak. Yine bundan sonra üç saniye daha geçince yer çekimisi on olduğu için otuz daha hızımız artacak ve yetmiş metre bölü saniye hızla buradan geçmiş olacak. V birin V iki oranı sorulduğu için dört bölü yedi yani B seçeneği doğru cevap olmalı. H yüksekliğinden yirmi metre bölü saniye hızla düşey aşağı doğru fırlatılan cisim dört saniyede yere çarpıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre H kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunun birkaç farklı yöntemi var. Pratik yöntem, matematiksel yöntem, grafikle de çözebiliriz. En pratiğiyle çözüyorum arkadaşlar. Şimdi yirmi ile bir cismi attığınızda ilk saniye içerisinde hızından beş fazla yirmi beş, sonra otuz beş, sonra kırk beş, sonra elli beş şeklinde yol alacak. dört saniye yere çarptığını söylediği için dört saniye geçti, hepsini topluyorum. İkişerle toplamak kolay. Burası yüz yaptı, burası altmış yaptı. Yani arkadaşlar yüz altmış metrelik bir yol alıp yere çarptı. O halde H yüz altmış metre, cevap C seçeneği doğrudur. Sürtünmesiz ortamda bir cisim iki yüz metre yükseklikten V sıfır büyüklüğündeki ilk hızıyla düşey aşağı doğru fırlatılıyor. Cisim iki saniyede yere çarptığına göre V sıfır kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cisim iki saniyede yere çarpıyor diyor. O halde bakın burada şöyle bir yöntem düşüneceğiz. Zamanı vermiş bize. Zamana bağlı arkadaşlar yol denklemini kullandığımızda h eşittir ilk hız varsa V sıfır çarpı t artı bir bölü iki g t kare formülü kullanıyorum. iki yüz metre eşittir V sıfır ilk hızı bilmiyorum çarpı t'miz iki saniyeymiş. Buradan da yer çekimesini on dediğimizde beş çarpı t'nin karesi ikinin karesi dört olduğu için hop bunu buraya attık. yüz seksen eşittir iki tane V sıfır. V sıfırı çektiğimizde doksan metre bölü saniye çıkar. Sağlamasını yapalım arkadaşlar. doksanla attığımızda bir cismi ilk saniyede hızından beş fazla doksan beş. Sonra yüz beş metre yol alacak. Topladığımızda bakın iki yüz yaptı mı? Evet, buradan da doğru olduğunu kanıtlamış olduk. Cevap B seçeneği. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda H yüksekliğinden elli metre bölü saniye hızla düşey aşağı doğru fırlatılan cisim yere doksan metre bölü saniye hızla çarpıyor. Buna göre H yüksekliği kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu cisim doksan metre bölü saniye hızla yere çarpıyorsa bakın elliden doksana. Kaç artmış? kırk artmış. E, yer çekimi ivmesi on, on ise kaç saniye geçmiş? dört. O zaman cismi aşağı doğru attığımızda pratik yöntemle çözüyorum. elli ile attığımızda ilk saniyede elli beş, sonra altmış beş, sonra yetmiş beş, sonra seksen beş. dört saniye içerisinde bu kadar yol alacak. Topluyorum arkadaşlar. Burası yüz altmış yaptı. Burası da arkadaşlar, burası da ne yaptı? yetmiş, yüz yirmi yaptı. yüz yirmi. O halde at, yüz altmış, yüz yirmi daha ne yapar? iki yüz seksen metre yapar. Cevabımız buradan D seçeneği doğrudur. E başka bir yöntem var mı öğretmenim? Var. Matematiksel formülden yararlanıp yapalım. Zaman verilmediği için son hızın karesi eşittir İlk hızın karesi artı hızlandığından dolayı iki G H formülünü uyguluyorum. Son hızımızın karesi doksanın karesi sekiz bin yüz eşit olacak. İlk hızın karesi iki bin beş yüz artı iki çarpı on çarpı h diyorum. Bunu buraya atıyorum. sekiz bin yüzden iki bin beş yüzü çıkarırsak arkadaşlar ne yapar? altı yüz, altı bin altı yüz yapar. altı bin altı yüz yok, beş bin altı yüz yapar. beş bin altı yüz eklersek iki bin beş yüzü altı. Tamam, doğru. beş bin altı yüz yaptı. beş bin altı yüz yirmi h ise h'a çekiyoruz arkadaşlar. yirmiye böldüğümüzde iki yüz seksen metre olduğunu bu şekilde kanıtlamış olduk. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda H yüksekliğinden V sıfır büyüklüğündeki hızla düşey aşağı doğru fırlatılan cisim altı saniye sonra seksen metre yüksekliğindeki büyüklüğündeki hızla yere çarpıyor. Buna göre H yüksekliği kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar altı saniye sonra hızı seksen oluyormuş. Bakın seksen metre bölü saniye hızla yere çarpıyor. E, altı saniyede altmış artınca hızı seksen oluyor. E demek ki hızı başlangıçta yirmi metre bölü saniyeymiş. altı saniye geçince hızı art, altmış artmış ve altmış artınca arkadaşlar bu şekilde seksenle yere çarpmış. Şimdi benden H yüksekliğini soruyor. Arkadaşlar ilk hızın yirmi olduğunu anladıktan sonra ilk saniyede yirmi beş, sonra otuz beş, kırk beş, elli beş böyle altı tane sıralayacağım. altmış beş, beş yaptı. yetmiş beş metre yol alıyor dediğimizde şurası arkadaşlar yüz kırk yapıyor. yüz kırk burası, burası yüz yaptı. Burası da arkadaşlar altmış yaptı.
yüz kırk, altmış daha iki yüz, yüz daha üç yüz. Yani buradan üç yüz metre olduğunu bulduk. üç yüz doğru cevap. Sağlamasını yapalım. Yine son hızın karesi ilk hızın karesinden de yapabiliriz. V sonun karesi eşittir V sıfırın karesi. Artı hızlandığı için iki G H. Son hızımızı seksen karesi altı bin dört yüz eşittir. Ee, ilk hızımızın karesi dört yüz artı yirmi tane H deyince bunu buradan altı bin şeklinde yirmi H'a eşitledik ve H buradan yine üç yüz metre yapmış olduğu sağlaması da A seçeneğini verdi bize. H yüksekliğinden otuz metre bölü saniye hızla düşey aşağı doğru atılan M bir kütleli cisim yere elli metre bölü saniye hızla çarpıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre M iki kütleli cisim H yüksekliğinden serbest bırakılırsa yere kaç metre bölü saniye hızla çarpar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar otuz attığımız cisim yere elli ile çarpıyorsa o halde otuzdan elliye bakalım ne kadar yol almış. otuzdan elliye iki saniye geçmesi lazım. Yerçekimisi on olduğu için hızı yirmi attığından dolayı iki saniye geçecek. otuz beş, kırk beş şeklinde iki saniyede aldığı yol buradan seksen metre yapacak. seksen metre kim? H mesafesi. H seksenmiş. Arkadaşlar bu da serbest bırakılıyor. Yere kaçlık hızla çarpar? Şimdi H eşittir bir bölü iki G T kare diyelim. Buradan yararlanıp seksen metrelik yolu alacak. beş tane T'nin karesinden T eşittir. Buradan ne çıktı arkadaşlar? on altıyı karekök içerisinde alırsak dört saniye çıkmış oldu. Yani demek ki dört saniyede bu yere düşüyor. E yer çekimi ivmesi on arkadaşlar. dört saniye sonra bu kaçla yere çarpar? kırk metre bölü saniye hızla yere çarpar. Onu da hemen matematiksel olarak bulalım. V son eşittir G çarpı T diyoruz. O halde yere çarptığı andaki son hız on çarpı süremiz de dört saniye olduğu için kırk yapar ve bu da kırk metre bölü saniye, yani cevap A seçeneği, B seçeneği doğrudur deriz. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda K noktasından on metre bölü saniye hızla düşey aşağı doğru fırlatılan cisim L'den otuz metre bölü saniye hızla, M'den kırk metre bölü saniye hızla geçiyor. Buna göre H bir ve H iki yüksekliklerinin oranı nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar on ile atılmış, otuzla geçiyor. iki saniye geçmiş, yer çekimi on olduğu için yirmi artmış hızı. O zaman ilk saniyede on beş, sonra yirmi beş metre yol alacak. otuz atılan bir cisim kırklık hıza çıkmış. Burada bir saniye geçiyor ve hızından bakın otuzla attığımızda bir saniye içerisinde aldığı yol bunu otuz beş metre olmuş olacak. O zaman H bir buranın ikisinin toplamı kırk metre olduğu için H iki de otuz beş metre olduğu için bu ikisini oranladığımızda beşe bölüyoruz. sekiz bölü yedi yapıyor ve cevap buradan E seçeneği doğrudur diyoruz.
Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda aynı yükseklikten aynı anda düşey aşağı doğru fırlatılan X ve Y cisimlerinin ilk hızlarının büyüklükleri yirmi ve V sıfırdır. X cismi dört saniyede, Y cismi iki saniyede yere çarptığına göre V sıfır kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X cismi dört saniyede yere çarpıyor. O zaman ilk saniyede yirmi beş, sonra otuz beş, sonra kırk beş, sonra elli beş metre yol almış olacak. O halde burada şurası yüz, şurası altmış olduğu için yüz altmış metrelik yol var. Peki Y cismi iki saniyede yere çarpıyormuş arkadaşlar. iki saniyede. O halde iki saniyede hangi ikisinin toplamı yüz altmış metre olur şeklinde düşündüğümde arkadaşlar burada yetmiş beş seksen beş olması gerekiyor. O halde ikisinin toplamı altmış olduğu için demek ki biz cismi yetmişlik bir hızla atarsak ilk saniyede yetmiş beş, ikinci saniyede burada seksen beş metre yol alır. O halde cismin atıldığı andaki bakayım iki saniyede yere çarptığına göre V sıfır hızı atıldığı andaki hız sorulmuş, V sıfır hızı sorulmuş. Onun için cevap C seçeneği burada doğru olmalı diyeceğiz. Hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda K noktasından V hızıyla düşey aşağı doğru fırlatılan cisim L'den üç V, M'den altı V hızıyla geçiyor. Cisim K'dan L'ye T bir sürede, L'den M'ye T iki sürede geldiğine göre T bir bölü T iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu hızlara on desek V'ye, burası otuz olmuş olacak, burası da altmış olmuş olacak. ondan otuza yirmi artmış, demek ki iki saniye geçmiş bu aralıkta. Yine otuzdan altmışa hızımız otuz arttığı için burada da üç saniye geçmiş yer çekimesini on olarak düşündüğümüzde. O halde arkadaşlar ikinin üç oranı cevap B seçeneği doğru olur diyeceğiz. Sürtünmeler önemsenmediği ortamda K noktasından düşey aşağı doğru iki V hızıyla atılan cisim, fırlatılan cisim L'den üç V, M'den beş V hızıyla geçiyor. Buna göre H bir bölü H iki yükseklikler oranı e, nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu hıza yirmi, bu hıza otuz dersek bu arada bir saniye geçmiş. bir saniye içerisinde. O halde yirmiden otuza, buraya da elli diyelim arkadaşlar. yirmiden otuza bir saniye içerisinde yirmi beş metre yol aldı. O halde H bir yirmi beş metredir deriz. otuzdan elliye iki saniye geçiyor. İlk saniye otuz beş, sonra kırk beş metre yol alacak. O halde arkadaşlar buraya da seksen metre diyeceğim. H iki de burada seksen metre olmuş olacak. Yani o zaman yirmi beşin seksen oranı beşe bölersek beş bölü on altı yapar. Cevap A seçeneği olur. Bunun bir de arkadaşlar isterseniz formül itibariyle düşünelim. Bakın formülü yaptığımızda biraz uzun oluyor ama yine yapalım. Zamansız denklemini kullanıyorum. Neydi zamansız denklemi? V sonun karesi V sıfırın karesi artı iki G H'tı. Şimdi birinci aralık için düşünelim. Son hızımızın karesi bakın dokuz V kare eşittir. İlk hızın karesi dört V kare artı iki G H bir.
Burası beş V kare eşittir iki G H bir çıktı arkadaşlar. Bu kenarda dursun. Sonra geçiyoruz alttakine. beş V hızıyla üç V hızıyla atılmış. Son hızının karesi yirmi beş V kare eşittir. İlk hızın karesi dokuz V kare artı iki G H iki. Bunu buraya attığımızda on altı V kare eşittir iki G H iki dediğimizde bunları taraf tarafa oranladığımızda beş bölü on altı H birin H iki oranıdır. Yine sağlamasından buradan A seçeneğinin doğru cevap olduğunu bulmuş olduk. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda X cismi dört H yüksekliğinden serbest bırakılıyor. Y cismi ise beş H yüksekliğinden iki V hızıyla düşey aşağı doğru fırlatılıyor. X cismi yere iki V hızıyla çarptığına göre Y cismi yere kaç V hızıyla çarpar? Arkadaşlar serbest bırakmışız bu cismi. iki V hızıyla yere çarpmış. Şöyle iki V yazarsam. Demek ki burada iki saniye geçmiş arkadaşlar. iki saniye içerisinde hani yirmi ile çarptığını düşünürsek şöyle yapalım. Buna da yirmi diyelim o zaman. O zaman burada arkadaşlar yirmi metre bölü saniye hızla çarpmışsa H üç H şeklinde yollar almış. Yani beş, on beş de diyebiliriz buraya. E peki o, burada H'a on beş dediğimizden dolayı burada arkadaşlar beş H'a da yirmi beş demiş olacağız. beş H yirmi beş ise yirmi ile attığımız bu cisim bir saniye sonra yere çarpmış olacak. bir saniye sonraki hızı da otuz metre bölü saniye olmuş olacak. Y cismi yere kaç V hızıyla çarpar dediği için iki V ile attık. V'ye on dediğimiz için otuz olduğundan dolayı buna da üç V demiş olacağız. üç V hızıyla yere çarpar diyeceğiz. İsterseniz bunun bir de sağlamasını yapacağımız formül üzerinden yapalım. Son hızın karesi eşittir İlk hızın karesi artı iki G H formülünden yine yararlanalım. Bakın iki V hızıyla yere çarpmışız. Ee, öyle diyor çünkü sorunun metninde. dört V kare eşittir ilk hızımız yok artı iki G H. H'ımız burada dört H arkadaşlar. Yani dört V kare sekiz G H'mış. O zaman V kare iki G H oluyormuş. Şimdi gelelim buna. Bu ise bakın hangi hızla yere çarpar için bilmiyorum. Son hızını bilmiyorum. V sonun karesi eşittir V sıfırın karesi dört V kare artı iki G H. H'ımız beş H olarak verilmiş arkadaşlar burada. Şimdi dört V kare, V kare iki H ise dört V kare dört katı olduğu için sekiz olmuş oldu. V sonun karesi eşittir sekiz, sekiz G H yaptı. Burası da on G H. on sekiz G H'a eşit olmuş oldu. on sekiz G H. Peki arkadaşlar bakın buradan V sonun karesi on sekiz G H. E bu kaç katı V'nin arkadaşlar? Gördüğünüz gibi dokuz katı. O zaman V sonun karesi eşittir. Bunun dokuz katı olduğu için on sekiz G H. O zaman dokuz tane V kare dediğimizde V sonun karesi, kareköklerini aldığımızda V sonun buradan üç V'ye eşit olduğunu matematiksel anlamda yine formülden yararlanıp da bulabiliriz.
Cevap yine A seçeneği olur.